Evet, gölgemiz ne renk sorusuna cevap aradık hep birlikte. Bakalım gölgemiz ne renk?
Şöyle elini şöyle yapar mısın?
Yani gölgemiz siyah renkte böyle.
Sence gölge ne renk?
Kararmış renk.
Bak bak.
Aa, iki renk.
Aa, sen de uzat elini.
Mesela hep gölge siyah.
Evet.
Ben de uzattım bu sefer.
Aa, benimki de yeşil.
Aa, benimki iki renkli.
Birleşimi magenta siyah mesela etrafının beyaz olması.
Bakın sarı mı oldu orada?
Sarı ışık ama sarı ışık yok. Nasıl sarı oldu bu gölge ya?
Çiğdem nasıl oldu?
Kim sarı ışık tutuyor?
Aa, sarı nereden geldi? Sarı nereden geldi? Aa.
Peki renkleri arttıralım mı? Arttır bakalım.
Aa, bir tane daha renk
Oo, kırmızıyı gördüm.
Bak, gördün mü ablam
Leylek falan, leylek diyor.
Kuş yapın. Kuş uçurun gölge olarak.
Evet, Çiğdem bize kuş uçuruyor şu anda.
Kaç renk uçuruyorsun?
Mert, tavşan yapabiliyor Yap tavşan yap kuş yap.
Kaç renkli bu kuş ya? Bilmiyorum. Renkleri sayalım mı birlikte? Tut bakalım.
Tut ellerini.
Evet, herkes. Senin adın ne? Adın ne? Mert, tut bakalım elini, uzat bakalım.
Mert, hangi renkler var şu anda?
Mert, kırmızıyı görüyor musun kırmızıyı?
Mert, Mert, sen yanlış şey
Ben de kırmızı
Gel.
Kendini yapabilirsin kırmızıyı.
Hadi bakalım renkleri oluşturun biraz.
Hadi kırmızıyı bul bakalım. Kırmızı.
Oo, bir kırmızı gördüm sanki.
Aa, çok güzel.
Aa, kırmızı çıktı.
Evet. Buradan Fen, Yenilikçi Fen Deneyleri, Mind and Science B Park, 9 Eylül ÇOGA işbirliğiyle Enternasyonel Fuarı'ndayız. Fen öğretmenlerimizi ve öğrencilerimizi bekliyoruz.
Bütün renkler oluştu.
Bravo. Bravo Çiğdem.
Evet, bütün renkler oluşuyor cevabını aldık.
Renkler birleşince birçok renk meydana geliyor.
Çok güzel.
İşte bunu öğrenmek bu kadar kolay değil mi?
Evet.
Deneyerek her şeyi öğrenebilir miyiz o zaman?
Evet.
Stickerlarımızı da alalım.
Amacımıza ulaştık.
Çok güzel oldu ya.
Görüşmek üzere. Tekrar
Peki, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çiğdem çözdü.
Evet arkadaşlar, canlı yayınımıza 9 Eylül Minus
Lütfen anne.